Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Fatih, Doğa'ya ihanet etmesin diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisinde, kaosun hakim olduğu bir bölüm izledik, dizimizde heyecan tavan durumda. Nursema babası dışında herkesi suçlamakta. Nursema ve Firaz arasında kısa süre içerisinde büyük bir sıkıntı çıkacak. Hatta neredeyse ayrılmanın eşiğine gelecekler. Kıvılcım da bebeği konusunda bazı sıkıntılar yaşayacak. Hatta neredeyse bebeğini kaybetme noktasına gelecek. Beril ise bir hamle daha yapacak ama bu sefer yakayı ele verecek. Beril kısa süre içerisinde hapse girecek. Artık Ömer ve Kıvılcım, kimseye güvenmeyeceklerine dair birbirlerine söz verecekler. Sönmez anne de büyük sıkıntılar yaşayacak. Kısa süre içerisinde o da hastaneye yatacak. Bu yüzden dizimizde heyecan tavan yapmış olacak. Ayrıca sürpriz bir aldatma sahneleri yaşanacak. Bu olay bir çiftimizi boşanmanın eşiğine getirecek. Peki başka neler olacak? Sürpriz gelişmeler devam edecek mi? Bölümde Pembe'nin ani ölümü, Ünal ailesini derinden sarsmış ve özellikle Mustafa'nın ruhsal çöküntüsü dramatik bir şekilde ön plana çıkmıştır. doksan sekizinci bölüm fragmanına göre, aile içindeki gerilim artarken, Işıl'ın karanlık planları, Fatih ve Doğa arasındaki çatışmalar ve Nursema'nın değişimi dikkat çekiyor. doksan dokuzuncu bölümde, Pembe'nin yokluğunun aile dinamikleri üzerindeki etkileri daha da derinleşecek gibi görünüyor. Pembe'nin ölümü, yalnızca bir karakter kaybı değil, aynı zamanda Ünal ailesinin bir arada kalmasını sağlayan bir tutkalın ortadan kalkması anlamına geliyor. doksan dokuzuncu bölümde, aile üyelerinin bu kayıpla nasıl başa çıktığını daha net göreceğiz. Özellikle Mustafa'nın akıl hastanesine yatırılması, onun öfke dolu çıkışlarının ve annem ölmedi öldürüldü sözlerinin bir komplo teorisine dönüşme ihtimalini güçlendiriyor. Mustafa, Pembe'nin ölümünde Işıl'ı ya da başka birini suçlayarak aileyi yeni bir kaosa sürükleyebilir. Bu durum, Abdullah'ın Işıl'la olan ilişkisini sorgulamasına ve belki de Mary ile yakınlaşmasına yol açabilir. Mary, Mustafa'nın agresif tavırlarından çekinse de, onun duygusal çöküntüsüne kayıtsız kalamayarak destek olmaya çalışabilir. Ancak Mary'nin bu çabası, Mustafa'nın takıntılı bir hale gelmesine neden olabilir, bu da yeni bir gerilim hattı yaratır. Fatih ve Doğa arasındaki ilişki, Pembe'nin ölümünden sonra daha da karmaşık bir hal aldı. doksan sekizinci bölüm fragmanında, Doğa'nın Fatih'in Defne ile olan samimi arkadaşlığından rahatsız olduğu ve kıskançlık krizleri yaşadığı görülüyor. doksan dokuzuncu bölümde, bu kıskançlık sadece bir duygusal tepki olmaktan çıkıp, ikilinin ilişkisinde ciddi bir güven krizine dönüşebilir. Doğa, Fatih'in Pembe'nin ölümünden sonra duygusal olarak dengesiz olduğunu düşünerek, ona karşı daha korumacı bir tavır sergileyebilir. Ancak Fatih, Doğa'nın bu tutumunu baskı olarak algılayarak tepki gösterebilir. Defne'nin varlığı Fatih ve Doğa arasındaki çatışmayı körükleyen bir katalizör olacak.
Defne'nin Fatih'e karşı platonik hisler beslediği ya da en azından Doğa'nın böyle bir şüpheye kapıldığı bir senaryo muhtemel. Bu durum, Doğa'nın geçmişte yaşadığı ihanet travmalarını yeniden yüzeye çıkarabilir. Fatih'in ise Defne ile olan ilişkisini masum bir arkadaşlık olarak savunması, Doğa ile arasında bir uçurum oluşmasına neden olabilir. doksan dokuzuncu bölümde, bu gerilimin bir yüzleşme sahnesiyle patlak vermesi beklenebilir. Belki de Doğa, Fatih'e bir ultimatom vererek Defne ile iletişimini kesmesini isteyebilir. Bu, Fatih'in özgürlüğüne düşkün karakteriyle çelişeceği için yeni bir çatışma doğurabilir. Nursema, Pembe'nin ölümünden sonra sessiz ve itaatkar kimliğinden sıyrılarak daha cesur ve kararlı bir karaktere evriliyor. doksan sekizinci bölüm fragmanında Nursema'nın ailesine karşı sesini yükselttiği ve kendi yolunu çizme çabasında olduğu görülüyor. doksan dokuzuncu bölümde Nursema'nın bu dönüşümü daha belirgin hale gelecek. Firaz, Nursema'nın en büyük destekçisi olarak yanında dururken, ikilinin arasındaki bağın romantik bir boyuta evrilmesi ihtimali artıyor. Ancak Nursema'nın ailesiyle olan ilişkileri, özellikle Mustafa'nın agresif tavırları ve Abdullah'ın Işıl'la yakınlaşması, onun bu yeni kimliğini inşa etme sürecini zorlaştırabilir. Nursema'nın köşkte kalmaya devam etmesi, ailenin diğer üyeleriyle çatışmasını kaçınılmaz kılıyor. Örneğin, Işıl'ın Abdullah'la evlenme planları, Nursema'nın öfkesini tetikleyebilir. doksan dokuzuncu bölümde, Nursema ve Işıl arasında sert bir yüzleşme yaşanabilir. Bu sahnede Nursema, Pembe'nin hatırasına sahip çıkarak Işıl'ı suçlayabilir. Firaz'ın bu çatışmada Nursema'yı sakinleştirmeye çalışması, onun Nursema'ya olan bağlılığını daha da pekiştirebilir. Ancak Firaz'ın İlhami ile olan dostluğu, Nursema ile ilişkisini karmaşıklaştıran bir unsur olarak devreye girebilir. İlhami'nin Nursema'ya olan takıntısı, doksan dokuzuncu bölümde yeni bir kriz yaratabilir. Işıl doksan sekizinci bölüm fragmanında karanlık planlarıyla dikkat çekiyor. Pembe'nin ölümünden sonra Abdullah'la ilişkisini resmiyete dökmek isteyen Işıl, ailenin tepkisinden çekinmesine rağmen kararlı görünüyor. doksan dokuzuncu bölümde Işıl'ın bu planları daha net bir şekilde ortaya çıkabilir. Abdullah'ın elinde bir tek taş kutusuyla göründüğü sahne, onun Işıl'a evlenme teklif etmeyi düşündüğünü gösteriyor. Ancak bu teklif, Ünal ailesinde büyük bir infiale yol açabilir. Özellikle Nursema ve Mustafa, Işıl'ı Pembe'nin yerine geçmeye çalışan bir düşman olarak görebilir. Abdullah'ın bu süreçteki ruh hali de belirleyici olacak. Pembe'nin kaybından sonra suçluluk duyan Abdullah, Işıl'la ilişkisini bir kurtuluş yolu olarak görebilir.
Ancak ailesinin tepkisi ve Mustafa'nın annem öldürüldü iddiaları, Abdullah'ı bir ikileme sürükleyebilir. doksan dokuzuncu bölümde, Abdullah'ın Işıl'la evlenme kararını ertelediği ya da bu konuda bir iç hesaplaşma yaşadığı bir sahne görebiliriz. Işıl'ın ise bu duruma öfkelenerek daha manipülatif bir tavır sergilemesi, onun karanlık yönünü daha fazla ortaya çıkarabilir. Kıvılcım ve Ömer, doksan beşinci bölümde bebeklerinin sağlıklı olduğunun müjdesini alarak bir nebze olsun rahatlamıştı. Ancak Pembe'nin ölümü ve ailedeki kaos, onların mutluluğunu gölgede bırakıyor. doksan dokuzuncu bölümde, Kıvılcım'ın Beril'in manipülasyonlarından kurtulmaya çalıştığını ve akıl sağlığıyla ilgili şüpheleri bertaraf ettiğini görebiliriz. Ömer'in ise Kıvılcım'a destek olmak için daha aktif bir rol üstlenmesi muhtemel. Bu süreçte Ömer ve Abdullah arasındaki buzların erimesi, iki aile arasında yeni bir ittifakın doğmasına zemin hazırlayabilir. Kıvılcım'ın modern ve güçlü karakteri, Ünal ailesinin muhafazakar yapısıyla çatışmaya devam edebilir. Özellikle Işıl'ın aileye girmesi, Kıvılcım'ın doğayı koruma içgüdüsünü tetikleyebilir. doksan dokuzuncu bölümde, Kıvılcım ve Doğa arasında duygusal bir konuşma sahnesi, onların annelik ve kız çocuk ilişkisini derinlemesine işleyebilir. Bölüm, Kızılcık Şerbeti'nin dramatik tonunu koruyarak, aile içindeki çatışmaları ve bireysel dönüşümleri derinlemesine işleyecek gibi görünüyor. Mustafa'nın öfkesi, Nursema'nın cesareti, Fatih ve Doğa'nın güven krizi ve Işıl'ın manipülasyonları, bölümün temel taşlarını oluşturacak. Pembe'nin ölümü, sadece bir kayıp değil, aynı zamanda ailenin yeniden şekillenmesine yol açan bir dönüm noktası. Bu bölümde, karakterlerin kendi içsel yolculuklarıyla yüzleşirken, aile bağlarının sınanacağı bir dizi dramatik olay bekleniyor. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar, tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.